Müjde var. Ketebellâhu lehu elfe elfi hasene. Allah ona diyor sevap yazar. Ne kadar yazsın? Ya bazı amellerde öyle bir şey oluyor ki bayağı zor amel on hasene falan diyor yani. Bayağı. Bu acayip işler bunlar. Burada sen zorluğa göre, vakte göre falan hesap yapamazsın. Bakıyorsun bir kelimeyle hepsinden fazla veriyor. Bazı bakıyorsun şu kadarını on hasene veriyor. Yani burada her şey ölçülü Allah'ın indinde. İki milyon sevap yazar. İki milyon ne demek biliyor musun? Adam bir hasene eksikliğinden cehenneme girer ahirette. Mizanda hasenesi ağır gelmediği için. Bir hasene yüzünden cehenneme girecek adam var. Bir hasene yüzünden dolanıp bütün mahşeri de bir hasene mizana koyup da sağ tarafı ağır kaldırmak için uğraşacak adam var. Bir hasene ne demek Efendi Hazretleri çok anlatır. İki milyon hasene. Beş vakit ezan duyuyorsunuz. Bir kere bunu deseniz ne olur? Sermayesi kaç para? Ne kadar kolay ya. Ha. Ve